Evet arkadaşlar, bugün evde supangle yapıyoruz. Malzemelerimiz sütümüz var, şeker, tereyağı, bir yumurta sarısı, kakao, unumuz, bir de bitter çikolatamız var. Şimdi ilk önce sütümüzü tenceremize koyalım. Sütümüzü koyduktan sonra şekerimizi ilave ediyoruz. Şekeri ilave ettikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Kakaomuzu da ilave ediyoruz. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Bunları karıştırdıktan sonra içine yumurta sarımızı ilave ediyoruz. Pişinceye kadar karıştırıyoruz. Piştikten sonra tereyağını, çikolatamızı ilave edeceğiz. Şimdi karıştırarak pişirelim. Evet, şimdi supanglemiz kaynamaya başladı. Göz göz olana kadar biraz daha kaynatalım, karıştıralım. Evet arkadaşlar, supanglemiz oldu. Şimdi tereyağını ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz tekrar. Bakın göz göz oldu. Tereyağımız eridikten sonra bir paket bitter çikolatamızı atacağız içine. Onu da karıştıracağız. Sonra kaselere boşaltacağız. Tereyağı, tereyağımız eridi. Şimdi çikolatamızı ilave ediyoruz. Ocağımızın altı kapalı. Şimdi supanglemiz hazır. Ben dün evde yaptığım keki bu supanglelerin içine şöyle iki üç parça ilave ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Şöyle.
Supangle'miz hazır. Şimdi kuplara boşaltıyoruz. Şimdi supangle'lerimizi süslemeye başladık. Şam fıstığımızı, biraz da damla çikolatalarımızı şöyle. Siz kendi zevkinize göre süsleyebilirsiniz.